Deniz Gezmiş Yusuf Aslan. Mahkememiz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın tamamını, bir kısmını tadil, tebdil veya ilgaya cebren teşebbüs suçunu işlediğinizi sabit gördü. Türk Ceza Kanunu yüz kırk altıncı maddesi Taksim yüz kırk altı Taksim bir maddesi uyarınca ölüm cezasına tezyinize karar verdi.
Çarkışlaya düşürmesin oy, Allah sevdiği kulunu oy. Gemerekte çevirmişler deniz gezmişin yolunu. Gemerekte çevirmişler deniz gezmişin yolunu. Gece Elmalı'da kalmış oy, Hamamcı Ali'yi sormuş oy. Uzatmalı itin biri Yusuf'u gaflette vurmuş. Uzatmalı itin biri Yusuf'u gaflette vurmuş. Olaydım, olaydım oy, okur yazar olaydım oy. Deniz mahkemeye düşmüş, avukatı ben olaydım. Yusuf mahkemeye düşmüş, avukatı ben olaydım.
O sahneyi çok iyi somutladın. Bir mitinge gider gibi gideceğim idama. Asılma günü gelip çatınca o sevdiğim giysilerimi giyeceğim. Postallarımı, parkamı. Beyaz ölüm gömleği giydirmek isteyecekler, giymeyeceğim. Tıraş falan da olmayacağım. Önce gidip orada oturacak, bir sigara yakacağım. Sonra demli güzel bir çay içeceğim. Ha bak, Rodrigo'nun o ünlü gitar konçertosunu dinlemek isterim orada. Sanırım asılacak bir insanın son isteğini geri çevirmezler. Sonra urganı kendim geçireceğim boynuma. Ve dönüp orada asılmamı seyredenlere, burada ölen yalnızca bedenimdir diyeceğim. Ama düşüncemi öldüremeyeceksiniz. Düşüncem yaşayacak.
Aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun sana çocuk, aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun sana çocuk, aşk olsun. Acıyorsam sana, anam avradım olsun. Acıyorsam sana, anam avradım olsun. Elbette Türkiye'de de en uzun koşuysa devrim, o onun en güzel, en güzel yüz metresini koştun. İlk o fırladı lüverden, en sekmez mermisi yinen. İlk o fırladı lüverden, en sekmez mermisi yinen. En hızlısıydı hepimizin, en hızlısıydı hepimizin. İlk o göğüsledi bir.